Arkadaşlar merhaba. Geleneksel Türk yayı yapımında bugün size muskalamayı öğreteceğim. Parçaların birleştirilmesi nasıl oluyor? Onu anlatacağım size arkadaşlar. Şimdi biz 5 parçalı bir yay meydana getireceğiz arkadaşlar. Sal, kasan ve kasan başı ve kabza. Şimdi bunları yaparken arkadaşlar ölçülere çok dikkat ediyoruz. Bunların belli bir ölçüleri var. Her birisinin belli bir ölçüsü var arkadaşlar. Bunlar önemli. Şimdi salımız 42 ila 45-46 santim ya da 47 santime kadar çıkabilir. Menzil yayı ayrı, puta yayı ayrı olacak şekilde. Menzil yayını 44 santim, 45 santime kadar, puta yayında 47-48 santime kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradaki geçmemiz en az 10-15 santim, 15 santimlik, 16 santimlik bir geçme gerekiyor arkadaşlar buraya. Gördüğünüz gibi biz bunu hazırladık ve arkadaşlar buraları törpüyle yedirin mutlaka. Törpüyle yedirin ki tırtıklı olsun ve tutkal tam içine emsin. Şimdi zımpara makinesiyle yapan arkadaşlar ağaç çok yağlı oluyor. Tutkalı emmesi biraz daha uzun sürüyor. Şimdi tutkal nasıl hazırlanır arkadaşlar? Önce onu anlatayım. Şimdi elimizde iki tane tutkalımız var. Biri gördüğünüz gibi ben buna boncuk tutkal diyorum. Yani hayvan derisinden elde edilen tutkal. Bir de ustalarımızın bize yapıp gönderdiği özel bir tutkal var. Bunları bir oranlayacağız arkadaşlar. Şimdi suyun sıcaklığı çok önemli arkadaşlar. 75-85 derece arasında belli bir ölçüde şey atacağız. İçine önce boncuk tutkalımızı atacağız. Atıyorum örnek veriyorum. İlk sefer 100 gram attık diyelim elimizdeki suya. Yani bir yaylık iş yapacağız. Şimdi bu biraz eriyecek böyle. Ve birinci muskalamayı arkadaşlar yapacağız. Birinci muskalamayacak şey bu şeyimizi. Şimdi zaten şunu yapalım. Şunları yapalım önce. Şeyi sonra birleştiririz. Şimdi yeniden bir kontrolümüzü yapalım. Tam oturuyor mu oturmuyor mu diye. Evet. Şöyle. Arkadaşlar şeyi koyduğumuzda ben daha bunu biraz daha zımpara yapacağım. Tam böyle 0'a 0 Yapışsın. Boşluk olmasın. Yani aşırı bir boşluk oluşmasın. Yani böyle 2 milim, 1,5 milim gibi böyle sıktığımızda kapanmayacak bir boşluk oluşmasın. Çünkü daha bunu tutkalı sürdükten sonra sıkıştıracağız arkadaşlar. Her şey hesaplı olacak, hesapla olacak, milimetrik olacak yani. Şey önemli, oran orantı önemli, eğiklik, çağıklık önemli. Onlara da dikkat ederek yapıştırmamızı yapacağız. Şimdi baktık bir sıkıntı görünmüyor. Neyi nasıl yapacağımızı kararlaştıracağız arkadaşlar. İyice gelen bakıyoruz. Oradan bir açı yakalayalım. Eğer şöyle bakın şurada bir şey var. Eğer ben buraya sıkarsam bu şeyi engelleyecek. Siz söyleyin. Neyi engelleyecek? Ağacın sıkılmasını engelleyecek bir durum var. Hemen ne yapıyorum? Şuradan dörpü yardımıyla o engeli ortadan kaldırıyorum arkadaşlar. Çünkü burası şeyin sıkılmasını mengeneye karşı koyabilir. Mengeneye karşı koysun istemiyorum. Tam birleşsin istiyorum arkadaşlar. Heh. Evet. Hazır arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın. Olay şu. Şimdi tutkalımızı hazırladık. İyice gelen yediriyorum arkadaşlar. İyice gelen yediriyoruz. Buna yedirdik. Buna yedirdiğimiz gibi yapacağımız yere de arkadaşlar iyice gelen tutkalımızı yedirelim. Bol sürelim. Elinizi sakın korkak alıştırmayın arkadaşlar. Bol bol yedireceğiz oraya. Bulaşsın sağa sola, önemli değil. Sonra temizleriz. Evet. Evet. Şimdi birinci muskalama yaptık arkadaşlar. Bu arada benim kaynayan suyum var burada. Onu size bekletiyorum. Arkadaşlar tutkalda şey çok önemli. Yani 75-85 derece arasında olması önemlidir. Niye? Çok daha yani 100 derece 90-100 derece arasında bir şey yaparsanız tutkalınız yanabilir. Yandığı zaman da iyi bir yapışma olmayabilir. Daha altı da yapışmayı engelleyebilir. Şimdi arkadaşlar bu işi Birinciyi yaptım. İkinciyi muskalamayı yaparken şimdi 100 gram katmıştım ya. Bir 100 gram daha ekleyeceğim arkadaşlar. Aynı suya 100 gram daha ekleyip yani 200 grama çıkartıyorum. Tutkal oranını tekrar bir daha. Yani yarım, yani bu nedir, yarım kuruma süresi diyorum ben buna. Yarım saat veya 45 dakika sonra kuruduktan sonra yeniden bir daha muskalama yapacağım. Yani yeniden bir daha oradaki tutkal oranını artırıp yeniden süreceğim. Üçüncüde ise arkadaşlar gene 100 gram daha ilave yapacağım. Ama bu sefer bu özel tutkaldan, yani varsa elinizde caka tutkalı Mersin balığı solungaçından elde edilen, ondan da koyabilirsiniz.
A few moments later.
Arkadaşlar ikinci muskalamaya geçelim. Bayağı kurudu malzememiz. Yani kurumasına dikkat edin. Yani %100 kurumasına gerek yok. Yani şöyle baktığınız biraz şey etmiş, kurumuş. Tamamdır o iş. Ben şimdi yaptım bunun içine biraz daha ilave yaptım arkadaşlar. İkinci muskalamada ne dedik? Her seferinde bir kat artırıyoruz arkadaşlar.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Tamam arkadaşlar, ikinci kat muskalamamız da yapıldı. Şimdi ne yapacağız? Kuruduktan sonra üçüncü kat yapacağız. Ama ne yapacağız? Üçüncü katı vururken içindeki yoğunluk miktarını iki katına çıkarıp özel tutkalımızdan ilave yapacağız. Daha onu şimdi biz hazırlayalım. Evet.
Tutkalımız böyle 70-80 derecede hazır hale gelsin. Arkadaşlar kesinlikle tutkalımızı 90 derecenin üzerine çıkarmıyoruz. Buna önem verelim. Bu önemli. Tutkalımız yanmasın. Çok da soğuk olarak da yapmayalım. Yani ılık da olmasın. İyi olsun yani. En iyisi dereceli şeyler var. Isıtıcılar var. Onunla yapmanız daha doğru, daha mantıklı. Benim şu anda yok elimde. O yüzden ben normal bir şekilde ayarlıyorum kendim. Az çok biliyorum şeyi, sıcaklık şeyini. 4-5 kere yaptığım için daha önceden kesinlikle zaten 90 derecenin üzerine çıkmıyor. Çünkü suyun kaynama derecesi 100 derecedir arkadaşlar. Su 100 derecede kaynar. Dolayısıyla benim suyum kaynıyor ama yukarıya buharı çıkıyor. Yani buhar da yukarıya aşağı yukarı 80 ile 90 derece arasında şey yapıyor, değiyor. Dolayısıyla tutkalımız yanmamış oluyor. Bekleyeceğiz. Sabır. Ya sabır. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allahümme Rabbe hazihi daveti tamme ve salatil kaime. Ati seyyidina Muhammeden lezi vesilete vel fazilete ve derecete rafiye ilahi ve basım makamen Muhammedin lezi ve'atte inneke la tuflihul mi'at. Evet arkadaşlar, üçüncü muskalamamıza geçiyoruz. Gene aynı oranda şeylerimizi artırdık. Tutkal sayım oranımızı artırdık. Bu sefer daha böyle bakın daha yoğun bir tutkalımız oldu. Daha koyu oldu. Böyle daha iyi bir şekilde yediriyoruz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz değil mi? Önce su gibiydi. Sonra zeytinyağı gibi kıvamını aldı. Şimdi böyle biraz daha böyle sulanmış bal gibi düşünün.
Şuraları şöyle yedirelim. Tamam. Evet. Güzelce gene yediriyoruz arkadaşlar. Amaç ağacın dut kolu iyice gene emmesi. Evet. Evet. Orada bir şeyimiz tam. Evet. Bakın. Bal kıvamında oldu arkadaşlar. Şimdi bir iki dakika falan bekleyelim. Biraz böyle çeksin. Şimdi işaretlemeler yapmıştık. A, A'ya, B, B'ye arkadaşlar. Bu B, bu A. Hepsinin yerlerini belirlemiştik. Bakın B, B'ye. Bunda da öyle. A, A tarafına, B, B tarafına. Eğer düzgün işaretlemeler yapmazsanız arkadaşlar istenilen şeye ulaşamazsınız.
Evet. Evet. İstenilen noktaya getirdik arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Evet. Tamam. Şimdi diğerini yapıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde diğerini yapıyoruz arkadaşlar.
Evet. Hassas dengeler olduğu için arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Evet, tamam arkadaşlar. Bakıyoruz. Biraz eksiğimiz var. Tamam. Bu da olmuş. Arkadaşlar şimdi 3 defa muskalama işlemi yaptıktan sonra sal ile kasanımızı birleştirdik. Bu şekilde 3-4 gün kalıpta kalacak arkadaşlar. Kurumaya bırakacağız. Ondan sonra da kabzayı arkadaşlar, kabzamız da burada hazır. Kabzayı birleştireceğiz. Ama en az 4 gün, 5 gün bu şekilde kalıpta kalırsa daha sıhhatli olur. Ama tabi 5 gün diyoruz ama makbulü 10 gün 15 gün böyle durması gerekir. Ben bir işlem yapmayacağım için yani 4-5 gün sonra sadece şeyi çıkaracağım. Mengeneyi çıkaracağım. Bir işlem yapmayacağım. Yani salı ve salla kasan arasında herhangi bir şekilde zorlamaya tabi tutmayacağım için bir işlem yapmayacağım için o yüzden çıkartıyorum arkadaşlar. Ama tabii ben ona dikkat ediyorum. Hassas davranıyorum. Ama siz dediğim gibi 10 gün 15 gün kalıpla tutun. Bu şekilde mengene tutun. Tam anlamıyla tutkal yapışsın, kurusun. Ondan sonra artık diğer işlemlere geçebilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonra ne var? Kabza birleşecek. Kabzadan sonra ne var arkadaşlar? Kabzadan sonra hazırladığımız boynuzlar taşınlanacak. Sal taşınlanacak. Sonra boynuzla sal ağaç birleştirilecek arkadaşlar. Onları daha sonraki aşamada size göstereceğim. Değerli yay yapımına meraklı arkadaşlarım, kıymetli dostlarım, bugün geleneksel Türk yayı yapımında muskalama işlemi, yani tutkallama işlemi, birleştirme işlemini gördük. Ne yaptık ilk önce? Yaptığımız kanalları kontrolünü yaptık. Dörpülerle kanal tekrar yedirdik, kanallar açtık. Sonra birinci muskalamayı yaptık. Tutkalımızı hazırladık. Tutkalımız önce su kıvamındaydı. Su kıvamından biraz daha böyle koyu gibiydi. Belli bir oranda tutkal kattık içerisine. Sonra kurumasını bekledik. Biraz kuruduktan sonra şöyle elimize kontrol ettik. Elimize artık böyle kuru geldiğini hissettikten sonra tekrar aynı tutkalımızın içerisine, kalan suyun içerisine ilk kattığımız tutkalın iki katı oranında ilave yaptık. Karıştırdık. Tekrar kıvama geldi ve ikinci muskalama yaptık arkadaşlar. Ondan sonra yine bekledik. Aradan 45 dakika 1 saat geçti. Baktık, kontrol ettik. Çekmiş. Ne yaptık? Tekrar tutkalımızın içerisine o kadar daha ilave yaptık. Bir o kadar daha ilave yaptık. Yani üçüncü ilavemizi yaptık. Ve özel caka tutkalımızdan ya da diğer özel tutkalımızdan, gene organik hayvansal tutkalımızdan ilave yaptık. Daha da koyulaşsın diye. Onu da kattan sonra tekrar karıştırdık ve üçüncü muskalamayı yaptıktan sonra birleştirmeleri yaptık. Birleştirmemizi yaptık. İyice gelen sıkmaları yaptık. Sağını solunu kontrol ettik. Bir yamukluk yok olmadığını, bir yamukluk olmadığını gördük. Çünkü önemli arkadaşlar. Yani başın sağa sola dönmesi, yamuk olması, şu bu olması falan, onlar çok önemli. Çok şükür şu an baktığımda böyle ip gibi dümdüz. Herhangi bir yamukluk yok görünüyor. İnşallah da böyle de devam eder. Onları birleştikten sonra arkadaşlar 5-10 gün böyle bunlar kuruyacak. Beklesin bu şekilde. Acele etmeyin. Hiç aceleye gerek yok. Ne kadar böyle mengenede iyi kurursa o kadar iyi şekil alır ve kurur. Yapışması tam olur. Şimdi 2 gün içerisinde sökerseniz belki ağaç kasmıştır. O 1 milim 2 milim açıdan dolayı kasmıştır. Kendini açıverir böyle yani tam eğer şey sağlamazsa. Hem böyle yapmakla ağaç bükülüyor, kenetleniyor. Hem ağaç bir şekle geliyor. O şekli kaybetmiyor. 5-6 günden sonra, 10 günden sonra. Hem de tutkal tam manasıyla işlemiş oluyor arkadaşlar. Şimdi bu işlem bitti. Bundan sonraki videomuz arkadaşlar kabzayı birleştireceğiz. Kabza yapacağız. Ondan sonra başka bir videoda taşın kanalını açmasını ve manda boynuzun aplike edilmesini, yapıştırılmasını öğreneceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş hem de ben de böylelikle kendi yayımı da yapmış oluyorum. İnşallah 2025'e hazır olan bir menzil yayı olacak bu. Bunu menzil yayı tarzında dizayn ettim. Öyle yapmaya da çalıştım arkadaşlar. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ustalarımızdan gördüm. Bak ben kesinlikle en az 3 tane ustayla sürekli akıl tanışıyorum. Onlarla istişare halindeyim. Şurası nasıl olacak, burası nasıl olacak, şöyle nasıl olacak. Rahmetli Kemal Cebecik abi bize belki Türkiye'de ilk olacak devletin destek verdiği Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın Kemankeşler Kavsilik Mesleğini Öğreniyor adlı projede bize yay yapımının bütün aşamalarını göstermişti ve biz o 18 günlük eğitimde bir Hun yayı bir de Osmanlı yayı yapmıştık arkadaşlar. Yaylarımız hala çalışıyor ama şeyleri zayıf, yani refleksleri zayıf, yani 30-35 libre düzeyinde yaylarımız oldu. Bunları biraz daha kalın ve biraz daha şey yapacağım, iyi yapmaya çalışacağız. Yani 50 libre üzeri, 60 libre, 70 libre duruma göre eğer iyi bir kaliteli manda boynuzu bulabilirsek 80-100 libre yay niye olmasın yani, pekala olabilir diye düşünüyorum. Önemli olan manda boynuzunun iyi, kaliteli ve kalın olması arkadaşlar. İnşallah onu da bulacağız. Arkadaşlarımız temin edecek. Onu da yapıştıktan sonra bakacağız. Arkadaşlar bu tür videoların artmasını istiyorsanız kanalıma abone olun. Bizi destekleyin. Çevrenizden insanları, arkadaşları, dostlarımızı kanalımıza abone olmalarını tavsiye edin. Biz sadece yay yapımını göstermiyoruz. Ara ara başka videolar da atıyoruz. Doğa gezisi falan yapıyoruz. Sportif aletlerimiz falan oluyor. Onları da yayınlıyoruz. Yani her türlü aktiviteye açığız arkadaşlar. Her türlü aktiviteyi de gerçekleştiriyoruz. İsteyenler onları da izleyebilirler.
Bize destek olmanızı istiyoruz canı gönülden. Abone sayımızı artırın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.